Sevgili dostum, Kuzey Kıbrıs gündemiyle hep birlikteyiz. Bugün yirmi Temmuz. Hem Kurban Bayramımızın birinci günü hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı. Hem Kurban Bayramı hem Barış ve Özgürlük Bayramı ana vatana bağlı olan, yavru vatanımız olan Kıbrıs için bir bayramdır. Ama Kıbrıs için asıl bayram Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, yani ana vatanın, yani ata vatanın yavru vatan olarak tabir edilen Kıbrıs'a sahip çıkmasıdır. Devlet büyüklerimiz, Cumhurbaşkanımız, Meclis Başkanımız, bakanlarımız ve geniş katılımlı bir siyasi ve bürokrat ekibi iki günden beri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunarak çalışmalar yapmaktalar. Cumhurbaşkanımız Kuzey Kıbrıs için bir külliye yapılacağı müjdesini ve devlet için bir parlamento binası yapılacağı müjdesini açıkladılar ve birçok hizmetin temeli atıldı ve birçok hizmetin açılışı gerçekleştirildi. Bu bize şunu gösteriyor. Kendi sorunlarını içte çözen Türkiye'nin, büyüyen Türkiye'nin artık kendisinden beklenen, kendisinden medet uman devletlere, soydaş ve dindaş devletlere sahip çıktığının bir göstergesidir. Ve bu bizi mutlu etmiştir, memnun etmiştir. O yüzden içte sorunlarını çözen Türkiye'nin dışta büyüyeceğini daima ifade ediyoruz. Ve politikalarımızı bu şekilde şekillendiriyoruz. İç meselelerde muhalefet olabiliriz. Zaman zaman farklı görüşlerimiz ve farklı çözüm önerilerimiz olabilir. Ama dış politika ile ilgili meselelerde bizim devletle, hükümetle yekvücut olarak ülkemizin büyüklüğünü, devletimizin şanına yakışanı yapması hususunda iktidara yardımcı olmamız gerekmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs'a sahip çıkmıştır ve sahip çıkacaktır da. Bundan dolayı hükümeti tebrik ve teşekkür ediyoruz. Ancak şunu da bilmeliyiz ki biz nasıl ki Kıbrıs'ı tarihimizin bir parçası olarak görüyorsak, bize orayı fetheden sahabelerin bir emaneti olarak görüyorsak ve kırk yedi yıl önce yapılan Kıbrıs Barış Harekatı'nda orada kanı dökülen Kürdün, Türk'ün, Arap'ın, Türk askerinin emaneti olarak görüyorsak, aynı şekilde Kıbrıs'a sahip çıkmamızdan dolayı bundan hoşnut olmayacak, buna karşı çıkacak Rum lobileri, İngiliz lobileri, Yunan lobileri olup Avrupa lobilerine bağlı olarak Türkiye'ye diş geçirmeye çalışacak birileri çıkacaktır. Herkes kendisine yakışanı ve herkes kendisinden beklenileni yapar. Bizim görevimiz oradaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkmak, onu bağımsız ve diğer devletler tarafından tanınan bir ülke haline getirmek ve nihayetinde onu Birleşik Büyük Türkiye projemizin bir parçası ve en önemli parçalarından biri yapmak. Aynı şekilde bundan hoşnut olmayacak ve buna karşı çıkacak olan Rumlar da olacaktır. Ve Rumları destekleyecek, onları da sahiplenecek birileri olacaktır. Biz bu durumu dünya uluslararası kamuoyu ve siyaseti açısından görebilmekteyiz ve tahmin edebilmekteyiz. Bu Türkiye'yi yıldırmamalı. Dış politikadan kaynaklı olarak kendisine Kuzey Kıbrıs'a sahip çıktığından dolayı saldıran bir takım kuvvetler ve güçler olabilir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu anlamda elinden geleni yapması, dik duruşunu ve kararlı tutumunu sürdürmesi ve devam ettirmesi gerekmektedir. Yeni Dünya Partisi olarak milli şuurla yaptığımız siyasetimizi içte ve dışta daima bu ilkesel tutumla yapmaya devam ediyoruz. Ve Kuzey Kıbrıs'ın bizim için çok anlamlı olduğunu söylüyoruz. Bizim için Kuzey Kıbrıs hem jeopolitik hem jeostratejik konumuyla önemlidir. Bizim için Kıbrıs, Kıbrıs o çizilen bayrağıyla önemlidir. O bayrağın ne anlama geldiğini bilmek, o bayrağın ne mesajlar taşıdığını bilmek lazım. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı dünya Siyonizminin yüzüne vurulan bir tokattır, bir şamardır. Biz antisiyonist, antisiyonist bir kimlikle siyaset yapan Yeni Dünya Partisi olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sadece bayrağından dahi olsa sahip çıkmamız gerektiğini ifade ediyoruz ve sahip çıkmak için de elimizden geleni yapacağız. Sevgili dostum, bu duygu ve düşüncelerle Kıbrıs'ın bizim için neden önemli olduğunu ifade etmeye çalıştım. Kıbrıs'a sahip çıkacak milli şuuru diri, coşkun duyguları olan siyasetçilere ihtiyacımız var. Bizim Birleşik Büyük Türkiye idealimiz dünyadaki dengeleri değiştirecek, dünyaya hoşgörüyü, sevgiyi ve adaleti getirecek olan bir projedir. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu Birleşik Büyük Türkiye idealimizin ve hedefimizin en önemli stratejik parçalardan biridir. Kuzey Kıbrıs'a sahip çıkmamız lazım. Onu tanınan bir devlet haline getirmemiz lazım. Ve en nihayetinde onu Birleşik Büyük Türkiye'nin bir parçası, kendi parçamız, kendi öz parçamız yapmamız gerekmektedir. Bu duygu ve düşüncelerle tekrardan hem yirmi Temmuz Kurban Bayramı'nın birinci gününü tebrik ediyorum. Hem yirmi Temmuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için Barış ve Özgürlük Bayramı'nı tebrik ediyorum. Kendine ve ailene iyi bak, hoşça kal, sağlıkla kal.